Değerli bakanım, saygıdeğer başkanlarım, çok kıymetli milletvekili adayı arkadaşlarım, bu yola birlikte çıktığımız 101 aday adayı arkadaşlarım, teşkilatımızın her kademesinde canıyla yüreğiyle çalışan belediye başkanlarım, kadın kolları başkanlarım, gençlik kolları başkanlarım, mahalle temsilcilerim, köy temsilcilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bizler bu davaya şahsım olarak 2008'den bu yana kadın kollarında başladım. Kadın kollarından bu yana her zaman her seçimde tek bir hedefimiz vardı. Oylarımızı daha da yukarı çıkarmaktı. Allah'ın izniyle her seçimde bunu hep birlikte başardık. Ve bu seçimde de Ankara'da Genel Başkan Yardımcımız Mahir Ünal Beyefendi'ye söz verdiğimiz gibi hedefimiz 10'da 10 milletvekili çıkarmak dedik. Ve inşallah bunu hep birlikte başaracağız. Ben öncelikle kadın kollarına olan vefa borcumu ödemek istiyorum. Tüm kadın kollarımızda görev yapan AK Partili, AK Dava arkadaşlarıma büyük bir alkış istiyorum. Bu dönem yola çıkarken hedefimiz daha çok kadın vekil ve daha çok genç vekillerde hedefimiz. İnşallah bunu başaracağımıza yürekten inanıyorum. 6. sıradan Tülin ablamızı da meclise göndereceğiz. Ben canı yürekten çalışacağım. Sizlere söz veriyorum. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Emeklerimizi boşa çıkarmasın. Rabbim hakkınızı, üzerimdeki hakkınızı helal edin diyorum. <laughs> Sizleri toplantımıza katılım gösteren tüm dava arkadaşlarımı saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.